Merhaba arkadaşlar, ben justhAx. Bu videomuzda gene PUBG Mobile oynuyorum. One Man Squad girdim gene. Bakalım neler yapacağız bu videomuzda. Ver bakayım S12'ye. Ver. Yelek de ver. Bunu da ver, lazım olur. Oo, kalabalık indiler. Burası bayağı kalabalık. Hop. Bekle oğlum, gördüm seni. Azıcık daha gel. Gel bakayım. Gel gel, göster. Hop. Öldün Neco. Buradan sesler geliyor gene. Yaklaşıyorum. Sürpriz. Yat oğlum Eyüp. Her yerden ses geliyor ya. Bayağı kalabalık burası. Birisi koşuyor şurada. Ha, gene sesler duyuyorum. Gelin gelin, hepinizin sonu olacağım. Gel. Ha. Öleceğim mi artık ya? 10 tane mermi attım sana da. Tamam. O sevgi kelebeği. Öldün sen de. Hop. Gel bakayım. Aman komando öldü ya. Komando kusura bakma. Bakalım başka var mı? Bak bak gene sıkıyorlar. Aha, hop. Hop tam kafadan. Hepinizin sonu olmaya geliyorum. Baya kalabalık orası. Sağımdan da sıkıyorlar. Önümde kalabalık baya. Böyle reload'umu da attım. Şimdi onlar düşünsün. Geldim geldim, bekle. Ne yapıyorsunuz lan siz orada? Nerede sizin arkadaşınız? Bak koşuyor. Ha, sıkıyor birilerine. Bekle, geldim, sana da geldim. Neredesin sen? Yok, göstermedin. O zaman arkadaşların öldü. Sen de öl.
Her yerden sıkıyorlar ya. Al çıktım. Tamam. Gelin vurun hadi. Ha, gördüm seni de. Yat Muhammed. Ne yapıyorsun öyle ya? Vurmuşsun orada 3 kişiyi. Sömürüyorsun milleti ya. Ha, gene ses geliyor. Yukarıdan gel. Tamam. Var mı başka gelen? Az daha ölüyordum ha. Bekle. Al bakayım söyle. Tamam. Ver bakayım üstündekileri. Ver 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 ver. Sen de ver. Ver üstündekileri ver. Geliyorum. Canımı doldurayım. Arkadaşınızı da bulacağım zaten. Hop, ne oluyor lan? Ha, duydum sizi. Sen yat. Sen de yat. Neredesin arkadaşınız? Ona da bakalım hemen. Arkadaşı gel hadi. İkisi de öldü. Gelmiyor musun? Korktun mu? Neredesin? Çık bakayım hadi. Ha, arabaları burada. Ha, araba sesi duyuyorum. Gitmeyin gitmeyin, durun. Aha. Kasma be oyun be. Oo, dağa taşa sıktım. Bu lazeri hiç sevmiyorum ya. Ne yapıyorsun oğlum sen? Nereye geliyorsun o kadar hızlı hızlı? Sen ölmeyi hak ettin. Öl bakayım. Bekle öldür. Aha, gördüm onları da. Bekle bekle. Hepinizi öldüreceğim. Tamam. Hop şöyle iki. Bu kadar kötü oynanmaz ki ya. Aa, toplu cenaze törenine döndü burası. Neyse, verin üstünüzdekiler hepiniz. Ver ver. Allah bereket versin. Ya şu loot'u da tam öğrenebilsem. Bir saatte loot yapıyorum zaten. Extended lazım bana hadi. Heh. Gene alamadım ya. Aldım çok şükür. Tak şöyle ha. Lan ne oluyor? Oğlum ne yapıyorsun sen öyle ya?
Hayt. Tamam. Öldün sen de. Var mı başkası? Gerçi sen direkt öldün, yoktur. Drop var önümde, ona koşuyorum şimdi. Yes be, M249 buldum gene. Şimdi onlar düşünsün. Lan ses duyuyorum sanki ya. Var mı orada birisi? Ha, gördüm seni. Najay. Kusura bakma Najay. Ha, gördüm seni. Öyle kafana yemedi kafası. Bir tane daha kafana. Daha kaç tane vurayım be. Arkadaşına geldin ha sen. Arkadaşına geldim. Öl. Ben kimseyi öldüremiyorum ya. Kaçar tane mermi atacağım hepsine, ben anlamadım ki. Hadi nerede? Arkadaşlarınız nerede? Gelsin onlar da. Yok mu arkadaşınız? Gelmeyecek mi sizi kurtarmaya? Aha, gördüm seni. Ama sen beni göremedin. Kişi daha olacak. Nerede bu kişi? Gelsin gelsin. Son arkadaşınız da gelsin. Ben hazırım. Lan bir Turan taktiğiyle çevireyim. Aha, Selena öldü. İki takım mı vardı? Aha. İki kill daha oradan geldi. Tamam, bitti. Burası da bitti. Önümde koşturuyor millet ya. Böyle vurayım. Tam kafadan. Yasin. Öldüm be Yasin. Var mı birisi daha başka? Böyle bir saklanırsam çok güzel olacak. Ha? Emir, 33 tane mermi attım herhalde aşağı yukarı. Sonunda öldün. Çok teşekkür ediyorum sana. O evlerden de ses geliyordu ama ya. Birisi var herhalde. Ses duyuyorum, adam göremiyorum ya. Buraya geçeyim.
Lan! Ali ne yapıyorsun Ali ya? Aklım gitti Ali ya. Adam mı o? Aha, bir tane daha gördüm. Oğlum solucanlık yapma. Ne yapıyorsun solucan gibi öyle? Gel bakayım. Yarma güller. 26 kilo oldu. Bunların bir etrafından dolanayım ya. Evde iki kişi bekliyorlar herhalde. Bir kişi de dışarıda bir yerde olabilir. Aha. Artful ne yapıyorsun orada ya? Çitin dışından bakılır mı öyle? Hileci gibi bakıyorsun ya. Buradan geçmişsin bizi izliyorsun. Olmaz öyle. Önümdeki evde iki kişi var herhalde. Biraz daha sağa doğru kayayım ben. Arkalarından dolaşayım gene. Turan taktiğine devam. Göstermiyorsunuz ki kendinizi. Bir gösterin de eğlenelim ya. İlla ben göstereceğim. Ama dolanıyorum bak. Gelin vurun. Vallahi sıksalar öldürecekler de sıkmıyorlar. Aha ses duyuyorum. Geliyor birisi. Aha. Ahmet aklım gitti Ahmet. Az kalsın öldürüyordum bak. Son 3 adam kaldı, ölüyordum az kalsın. Ha, gördüm seni. Ha, lag var lag. Ondan vuramadım. Yoksa olmaz öyle şeyler. Bizden kaçmaz. Göster bir daha kafanı. Göster göster. Bekliyorum hadi. Eğer göstermezsen bomba atacağım artık bak. Balkona bir Kobe geliyor. Atacağım şimdi, sen de tutacaksın hadi. Tut. Bombayı da geç attı ya. Elimde patlıyordu az kalsın bomba. Bak sis atmış o da. Hadi göster bitirelim şu işi ya. Zaten 30 kilo alamadım haydi. Oğlum koşup durma evin içinde. Hadi çıkacaksın öleceksin zaten ya. Bitti gitti. Hayır alanı da bana vermedi. Sana verdi zaten.
Oğlum hadi göster bir yerden kendini ya. Seninle mi uğraşacağız burada? Sabaha kadar seni mi bekleyeceğiz ya? Aha gördüm seni. Yes be. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz kanala abone olup videoya beğeni atmayı unutmayın. Çok teşekkürler.